Ateş bir gün suyu görmüş, yüce dağların ardında. Sevdalanmış onun deli dalgalarına, hırçın hırçın kayalara vuruşuna, yüreğindeki duruluğa. Demiş ki suya, gel sevdalım ol, hayatıma anlam veren mucizem ol. Su dayanamamış ateşin gözlerindeki sıcaklığa, al demiş yüreğim sana armağan. ...sarılmış ateşle su birbirlerine... ...sıkıca kopmamacasına. Zamanla su buhar olmaya başlamış... ...ateş kül olmaya başlamış... ...ya kendisi yok olacak... ...ya aşkı. Baştan alınlarına yazılmış olan... ...kederi de, kaderi de... ...yüreğiyle alıp gitmiş uzak diyarlara su... ...ateş kızmış... ...ateş yakmış ormanları... Aramış suyu diyarlar boyu, günler boyu, geceler boyu. Bir gün gelmiş, suya varmış yolu. Bakmış oduru gözlerine suyun, biraz kırgın, biraz hırçın. Ve o an anlamış, aşkın bazen gitmek olduğunu. Ama gitmenin yitirmek olmadığını. Ateş durmuş, susmuş sönmüş aşkıyla. İşte o zamandan beridir ki ateş sudan su ateşten kaçar olmuş. Ateşin yüreğini sadece su, suyun yüreğini sadece ateş alır olmuş.